Koç burcu, yükselen koç ve ay burcu koç olanlar, bakalım bu haftanın enerjisinde sizin için neler var sevgili koçlar. İlk olarak bu haftanın ana mesajını bir alalım bakalım. Neler söyleyecek? Kılıç Kralı, araba kartı ve kupa altılısı. Bu arada hangi tarihe odaklanıyorum? 28 Nisan 4 Mayıs arası tarihe odaklandım. Tamam mı? Şimdi bu hafta bir yolculuk var Koç burcu. Bu eskiden gittiğiniz bir yere tekrar gitmek olabilir. Bu uzaktaki birini ziyaret etmek olabilir. Uzun süredir görüşmediğiniz, konuşmadığınız biriyle tekrar bağlantı kurmak olabilir. Bu hafta bir yere yolculuk yapacağınızı söylüyor. Belki de bunun planını yapacağınızı söylüyor. Belki de bir tatil planı da olabilir sevgili Koç burcu. Devam edelim bakalım. Para beşlisi, para onlusu ve kılıç ikilisi. Şimdi burada işle ilgili bir ikilem yaşadığınızı söylüyor kartlar. Kimlerle enerjim tutuyorsa yorumlarda kendinizi gösterebilirsiniz. İşle ilgili bir geçmek istediğim bir yer var. Sanki orada çalışmak istiyorsun. Ama orası da çok kalabalık, çok fazla rekabet var. Seni o yüzden birazcık tedirgin ediyor. Acaba burada yapabilir miyim, kendimi gösterebilir miyim diye. Yani Koç burcu, sana şunu söyleyeyim, sen Koç burcusun. O yüzden rekabet senin ikinci ismin. Eğer ki hani burada korktuğun ya acaba falan dediğin bir durum varsa bir daha düşün. Çünkü buranın senin için daha bereketli olabileceğini söylüyor. Belki de düşündüğün kadar zor olmayacak senin için. Hani o ikilemde kaldığın konu anlamında. Devam edelim bakalım. Kupa yedilisi, kupa kraliçesi ve kılıç prensi. Burada bir buluşma gerçekleşmiş, bir görüşme de var ama çok istenildiği gibi değil. Belki bu hafta biriyle yüz yüze geleceksin, konuşacaksın ama ya da ilk buluşmayı yaşayacaksın belki ama pek beklediğin gibi değil. Biraz beklediğinden farklı gelişebilir olaylar. Ya bu mu geldi falan. <laughs> Hani ben böyle beklemiyordum. Gelen benim düşündüğümden biraz farklı geldi diyebilirsin. Hadi bakalım, hayırlısı diyelim. Peki devam edelim bakalım. Para kraliçesi, para ikilisi, kılıç sekizlisi. Burada da çok kafaya taktığım bir şey var. Maddi bir konuyu çok kafaya takmışsın Koç burcu. Aslında dört ayağının üstüne düşeceksin. Yani bu kadar düşünmene gerek yok, bu kadar kafaya takmana gerek yok. Düzelecek süreç. Belki bir ödeme yapıyorsun, belki bir alacak verecek meselesi var. Burada diyor ki hani su akacak yolunu bulacak. Sen içini rahat tut. Bir ne yapacağım ben, nasıl yapacağım falan diye dertlenmişsin ama çok kolay olacağını söylüyor bunun senin için. Düşündüğünden daha kolay olacak. Peki devam edelim bakalım.
Şimdi burada beklediğini söylüyor. Bekliyorum diyorsun. Doğru olanı bekliyorum. Yanlış yapmak istemiyorum. Doğru adım atmak için sanki bir fırsat kolluyorsun sevgili Koç burcu. Etrafına baktığını, doğru zamanda doğru hamleyi yapmak istiyorum diyorsun. Aşk olabilir, iş olabilir ya da bir girişim olabilir. Kendinle ilgili yapmak istediğin bir şey. Zamanlama senin için çok önemli bu noktada. Zaten 25 Mayıs'ta da Satürn senin burcuna gelince daha da önem kazanacak. Doğru zamanda bu adımı atacağını ama geç kalma riskinin olduğunu söylüyor. Belki uzun süredir beklediğin bir süreç var. Bunu bir an önce tamamlaman gerekiyor olabilir. Çok da geç kalmadan. Bir başvurun olabilir, görüşmen olabilir, konuşman olabilir. Burada artık daha fazla hani vakit daralmış görüyorum. Peki, devam edelim bakalım. Şimdi burada güzel bir süreç var. Yavaş yavaş ilerleyen bir ilişki. Böyle ilk görüşüyorsunuz, bir şeyler başlıyor gibi ama bu sonradan kendini gösterecek ve bir ilişkiye dönüşecek. Belki ilk görüştüğünüzde daha soğuksunuz birbirinize karşı ama zaman geçtikçe bağlantınız daha da kuvvetlenecek. Belki şu anda diyorsunuz ki hani görüştük, buluştuk, nasıl olacak? Arkadaşça mı yoksa ilerleyecek mi? Ama ilerleyecek. Zaman geçtikçe daha çok birbirinizi tanıyacağınızı söylüyor. Çok yeni olabilir. Belki bu yüzden hani karşı taraf çok hızlı hızlı böyle sana bir takım adımlar atmadı ama olacak diyor Koç burcu. Peki şimdi aklınızdan, kalbinizden en çok merak ettiğiniz o soruyu geçirin bakalım. Kartlar ne cevap verecek kalbinizden geçen soruyla ilgili. Ve tabii ki eğer bireysel sorular sormak isterseniz YouTube mağazamıza göz atabilirsiniz aşağıda. Ve katıl üyeliğini de inceleyebilirsiniz. Özel video üyeliğini sevgili arkadaşlar. Hadi bakalım. Şöyle bir açıyorum. Şimdi en çok sorduğunuz, en çok merak ettiğiniz o konu var ya. O kadar güzel bir müjdeli haber veriyor ki burada. Düşündüğünüzden daha güzel olacak diyor. Aşk sorduysanız aşk hayatınız belki de düşündüğünüzden daha güzel, daha iyi, sizi çok mutlu edecek, sizin de onu çok mutlu edeceğiniz birisi hayatınıza girmek üzere olabilir. Ve bu değnek ası kartı zaten sizin kartınız, ateş elementi. Burada bir başlangıca işaret ediyor. Ve bunun duygusal aşkla gelen bir başlangıç olduğunu, iş de olsa, aşk da olsa severek, kalpten, isteyerek o yola gireceğinizi ve sağlam adımlarla ilerleyeceğinizi söylüyor. Böyle gördüm. İnşallah da güzel olan her şey sizinle olsun diyorum. Yıldızların ışığı üzerinizde olsun. Kanalımıza abone olmayı unutmayın ve tekrar görüşmek üzere.